Evet, merhaba. Bugün mikrofonu kapattım. Dur ha. Evet, bugün şimdi şöyle şuraya tam bir şey yok. Tamam. Girelim bir şununla. Tüm karakterleri 500 kupa yapacağız bir haftada. Şöyle 500 kupalar gelsin bir.
Time to take care of the weeds.
Sonra duruma göre 1000 de yaparız. Hedefimiz Türkiye sonuncusu. 200'üncüsü olacak. O zaman hemen 23.000 kupaya kasalım yavaş yavaş. Şu Leon öldü, tamam. Ölümcül mezarcı isim çalmış. Puşt.
Go, girl.
Pis puşt. Şimdi artık o Leon yok. Neden? Çünkü ölümcül mezarcı onu puştlayarak öldürecek. Gel lan buraya. Nita. Vurma. Nita hayırdır lan sen? Oğlum sen galiba Rosa'nın tokadını yemek istiyorsun. Geber. Geber lan. Hayırdır, korktun galiba. Anca ayıyla saldır. Push. Push. Hadi gidelim şöyle azıcık sesi açalım. Geber lan. Una ne oldu bana? Ya oğlum ismini dağdan ayısını da onu da bunu da. Tüküreyim sizin Nita'nıza ya.
Hello, hello, hello.
Bakın şimdi ben çok güzel bir pislik yapacağım. Gözümü kapatıyorum ya. Ha şimdi 20 kere buna basacağım. Dur, ne kadar basarsam. Ve 8. karakter. Oo güzel. Bul. Evet, şimdi Bull'u alacağız. Ve sonra ne olacak biliyor musunuz? Bir tane Nita isimli Nita puştu gelecek. Bizi pushlayacak. Pushlamak ne demek onu bile bilmiyorum. Evet şimdi. Push. Aha geliyorum. Kusura bakmayın, geç kaldım. Davetsiz misafirim galiba. Sağ ol ya. Çok güzel yardımcı oluyorsunuz. Benim burada yardım etmeye çalışıyorum. Kaçıyorsunuz ama ya. İnsan bir yardım eder Bull'a ya. Oğlum bu kaba bir adam. Bir koydum ölüyorsunuz. Bakın 10 yüklü 10.500 canı var. Şimdi o 500 can o at, bak işte. Ya ulti atacak. Oha sen canım ne yaptın lan benim? Ben 10 yüklüydüm, ne yaptın? Pis push. Ha ultini atsan ne olacak? Şimdi abi özür dilerim. Büyüksün abi, yapma. Öldürme beni. Kıyma bana. Benim bulum. Ah, tamam. Şimdi size kıyacağım. Kıyma gibi.
Allah. Öldürdü lan. Var ya Kuba vay. İsmi Kuba zaten. Pis Kuba. Oğlum burada adam akıllı ismi olan yok mu ya? Biri Ev King, biri Kuba, biri o, biri bu, biri Nita, biri Push. Ha ben geldim. Benim yükümü çaldınız ha. 9 yüklü. Hayvan. Tamam. Benden günah gitti. Hadi öldür. Tamam hadi al. Hadi aldın istediğini hadi. Hadi ikiler koçum. Hadi bay bay size de. Bıktım artık şu adamlardan ya. Hadi bay bay. Güle güle. İyi videolar. Like at, abone ol.